Merhabalar, benim adım Mustafa Eren. Ben Orman Okulu üçüncü seviye liderlik eğitimi alıyorum. Ee, ve portfolyomu hazırlamak için bugün e, sizlere bazı düğümleri nasıl atacağımızı e, anlatacağım. Orman Okulu'nda kullandığımız düğümler bunlar. Bugün e, yaklaşık olarak bir metrelik bir paraşüt ipi kullanacağım. E, daha kolay görebilmeniz açısından. Sabitleyici olarak da ben bir sandalye kullanacağım ama genelde bunları ağaçlarda e, kullanıyoruz. Öncelikle yarım kazık düğümünü e, anlatacağım size. E, çalıştığımız ucu kazığın etrafından geçiriyoruz. Odunun etrafından geçiriyoruz sandalyenin e, yaslanma kısmından. E, sonra arka tarafından geçirip şu şekilde tutuyoruz. Ardından altından elimizi bu şekilde geçirip çalıştığımız ucu buradan çekiyoruz. Sıkıştırdığımız zaman yarım kazık düğümünü bu şekilde atmış oluyoruz. Ee, genelde bir başka düğümü e, sabitlemek için, yani şu o kazığın alt tarafında attığımız bir başka düğümü e, sabitlemek için e, kullanılır. E, denizcilikte çok kullanılır. Babaları e, gemiye sabitlemek için, gemileri babaya sabitlemek için kullanılır. E, ve aynı zamanda dağcılıkta da tırmanış için de kullanılır. E, karabinaların içerisine atılır. Yani şu odunun karabine olduğunu düşünün. E, iplerin birbirine sürtünmesiyle e, birlikte nispeten daha yavaş hareket etmesini e, sağlar dağcının bu düğüm. Ama e, çok e, sabit bir düğüm değildir, hareketli bir düğümdür. Aynı zamanda ipin ömrünü de sürtünme sebebiyle kısalttığı için artık çok fazla kullanılan bir düğüm değildir. Yarım kazık düğümü tekrar gösteriyorum. Ee, odunun arkasından alıyorum. Alt tarafından geçirip şu şekilde tutuyorum. Çalıştığım elimle de düğümün altından geçirip ucu bu şekilde çekiyorum ve yarım kazık düğümünü atmış oluyorum. Şimdi de dülger bağını e, göstereceğim. Bu e, aslında basit bir e, sabitleyici düğüm. E, bir iki ağacın arasına yapıp e, tarpolinimizi bir e, barınak yapmak için, bir çadır yapmak için üstüne asabiliriz. Veya e, dülger bağını bir e, köprü yapmak için de bir e, üzerine basıp bir yerden bir yere geçmek için de kullanabiliriz. Ee, nasıl yapıyoruz? Gene çalıştığımız ucu ağacın etrafında doluyoruz. Sonra Ee, çalıştığımız ucu tıpkı yarım kazık bağında yaptığımız gibi üst tarafından alıp şöyle altından geçiriyoruz. Böyle bir yarım kazık bağı oldu. Sonra düğümün iç tarafından tam şu noktadan üç sefer e, geçiriyoruz. bir, iki ve üç. Gördüğünüz gibi. Sonra iki elimizle de buradan çektiğimiz zaman düğümün yerini ayarladıktan sonra sağlam bir şekilde odunu, e, ipi oduna ya da ağaca sabitlemiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi yük altında gayet sağlam bir bağdır dülger bağı. Ama yük olmadığı zamanda da kolayca açılabilir. Tekrar gösteriyorum. Etrafından doluyoruz. Tıpkı yarım kazıkta olduğu gibi üstünden alıyoruz. Şu şekilde. Sonra düğümün içerisinden üç sefer geçiriyoruz. bir, iki ve üç. İki ucundan tutup sıktığımız zaman elimizde basit ama sağlam bir sabitleyici bağ oluyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi buna herhangi bir yük bağlayabilirsiniz. Şimdi sırada tam kazık bağı var. Tam kazık bağı aslında e, sırt sırta atılmış iki tane yarım kazık bağı diyebiliriz. E, bombeli olmayan, yani dış bükey olmayan e, maddelere, e, objelere bağlandığı zaman çok güvenli değildir. E, ve bazı modern iplerde de belli bir süre e, kayabilir, kayma yapabilir ya da kaydıktan sonra belli bir noktada e, oturabilir düğüm. E, dolayısıyla mesafe ayarlamak için aslında ideal bir düğümdür diyebiliriz. Nasıl yapıyoruz? Çalıştığımız ucu sol elimizle alıyoruz. Belli bir mesafe kadar açıyoruz ve ondan sonra şu şekilde yarım kazık e, düğümünü atıyoruz. Sonra aynısından bir tane daha yapıyoruz. Şu şekilde. İkisini attıktan sonra birinci düğümü ikincinin üstüne getiriyoruz. Boş ucu buradan atıyoruz ve şu görmüş olduğunuz e, araya herhangi bir şu şekilde sopa sokup aşağıya doğru iki uçtan çektiğimiz zaman gördüğünüz gibi düğümleniyor. Böyle mesafeyi ayarladıktan sonra tekrar kullanılabilir. Bir ucu gevşedikten sonra bu şekilde alınıp başka bir yere de e, takılabilir. Bu da tam kazık düğümü.
Şimdi sizlere camadan düğümünü ya da kare düğümü anlatacağım. Ee, bunun için iki ipe ihtiyacımız var. Çünkü genelde halatları birbirine bağlamak için kullanılan bir düğümdür bu. Ee, yeşil ip önde, siyah ip arkada şu şekilde tutuyorum. Yeşil ipin altından elimi geçirip siyah ipi tutuyorum ve aşağıdan çevirip iki ipi de şöyle çekiyorum. Böylece bir taraftaki ip diğer tarafa geçti. Soldaki sağa, sağdaki sola geçti. Şimdi eğer yeşil düğüm önde, siyah düğüm arkada bana göre, bana yakın tarafta kalacak şekilde tutup yeşil ipi şuradan arkadan alıp altından geçirirsem o zaman çektiğim zaman şöyle gördüğünüzde simetrik bir yapısı olduğunu görebiliyorsunuz. Buna e, koca karı düğümü deniyor. Eğer yeşil ip önde değil de arka tarafta içeride bana yakın olursa o zaman yeşil ipi alıp çektiğim zaman işte şimdi biraz daha asimetrik bir e, şekil göreceksiniz. Yani içeriden giren ip dışarıdan çıkıyor, dışarıdan giren ip de içeriden çıkıyor. Bu şekilde sıkıştırdığımız zaman da bunun adı da hırsız düğümü. Fakat camadan düğümü veya kare düğümler e, tek bir tarafın çekilmesiyle hareket ettiği ve kolayca deforme olabildiği için aslında halatları birbirine bağlamak için en güvenli ipler değildir. Biz orman okulunda kolay olduğu için bunları kullanıyoruz. Ama e, tırmanışçılar halatı halata bağlamak için bunu, bu düğümü çok kullanmazlar. E, yine bir rivayete göre en fazla e, ölüme sebep olan halatı halata bağlayan düğüm de camadan düğümüdür. Tekrar göstereceğim. Bir elimde yeşil, bir elimde de siyah var. Yeşil önde, siyah arkada tutuyorum. Siyahı alttan alıyorum. İpler yer değiştirdi. Gördüğünüz gibi. Eğer yeşil önde, siyah arkada olursa bağladığım zaman baktığınızda simetrik bir e, şekil görüyorsunuz. Ama ters şekilde yaparsam, yani yeşil önde siyah arkada yaparsam o zaman asimetrik bir şekilde görüyorsunuz. Asimetrik olduğunda hırsız düğümü oluyor. Simetrik olduğunda da koca karı düğümü oluyor. Hırsız düğümü koca karı düğümünden biraz daha e, sabit, stabil, güvenli, daha sağlam bir düğümdür. Ama dediğim gibi bakın böyle bir tarafından çektiğim zaman hızlı bir şekilde ipler hareket ediyor e, ve deforme olabiliyor düğüm.
Ee, şimdi iki kazığı birbirine bağlamayı anlatacağım size. Bazen bir nesneyi bir başka e, uzun dal parçasına da bağlamak için kullanıyoruz bunu. Bu e, göstereceğim düğümü. Böylece büyük bir e, nesneyi iki kişinin taşıyabileceği şekilde bir e, kol bağlamış oluyoruz. Büyük bir kütüğü çocuklar taşımak için e, bu kolu kullanabiliyorlar. E, iki kazığı birbirine bağlamak için öncelikle bir kazığa şurada görmüş olduğunuz tam kazık bağını atıyorum. Ondan sonra üstüne odun parçasını koyuyorum ve şu şekilde sarmaya başlıyorum. Gergin olmasına dikkat ediyorum burada halatımın. Birkaç tur yapıyorum. Güvenli olması için en az sekiz ya da on tur bu şekilde geçirmek lazım etrafından, ama ben kısaca gösterdiğim için size daha az düğüm atacağım şimdi. En sonunda da şurada alt tarafından ipimi çıkarıyorum ve şöyle aralarından geçirerek şu e, görmüş olduğunuz hattı sıkılaştırmaya çalışıyorum. Şöyle bağlıyorum burayı. En son buradan geçirdikten sonra da e, tam kazık bağımın ucunu alıp bu ikisini birbirine şu şekilde bağlıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi sadece böyle buradan tutarak dahi bu sandalyeyi kaldırabiliyorum. Ee, ya da bazı e, ağaç dallarından yapabileceğiniz farklı şekiller içinde iki dalı birbirine bağlamak için bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle birçok e, dalı birbirine bağlayarak bir oturak gibi bir şey yapabilirsiniz. Onu da daha sonra ağaca bağlayarak bir salıncak oluşturabilirsiniz. İki sopayı dik bir açıyla birbirine bağlamayı göstereceğim. Yani bir e, kare e, yapmak için bir düğüm atacağız. Kare bağlama düğümü atacağız. Bunun için e, tam kazık bağını önce kullanıyoruz. Nasıl yapıyorduk? Bir yarım kazık bağı yaptık. İkinci yarım kazık bağını yaptık. Birinci yarım kazığı ikincinin üstüne koyduk. İpimizi böyle aldık. Şu arayı, ilmeği düzeltip İlk odun parçasını şu şekilde koyduk ve, e, elimizde bir tam kazık bağı duruyor. Şu şekilde de sabitledik. Ardından ikinci parçayı ipin üstüne şöyle dik şekilde koyduk. Şu şekilde koyduk. Koyduktan sonra burada gördüğünüz gibi elimizde, şöyle göstereyim, elimizde dört köşesi var. Ee, ilmeğin tam ortasından koyduk. Şimdi, e, kısa ucu değil, uzun olan ucu alıp dikey bir şekilde bağlayacağız. Birinci kazığın üstünden geçirdik. Sonra ikinci kazığın altından geçirdik. Şöyle, şöyle göstereyim. Sonra tekrar birinci kazığın üstünden geçirdik. Sıkıyorum tabii her seferinde. Sonra tekrar altından, üstünden ve şu şekilde bir kare şekil elde ediyoruz. Bunu, e, tekrar sabitlemek için en az bir sekiz on sefer yapmamız lazım. Evet. Yeterince sağlamlaştırdığımızı düşünüyorum. Ardından bakın şu şekilde alttan geliyor son düğüm. Alttan geldikten sonra şimdi artık ipi sabitlemek için dikey değil yatay da, e, birbirine bağlamaya başlıyoruz. Bir sopanın üstünden bir sopanın altından her seferinde iyice geriyoruz. Gerilimini alıyoruz. Şu şekilde bağladık. Elimizde böyle bir şekil oluştu. Yeterince sağlam olduğundan emin olduktan sonra da diğer uçla bağlıyoruz.
Böylece gördüğünüz gibi elimizde dik açıyla bağlanmış bir çubuk oluyor. Bunlar daha uzun olduklarında bunu dört sopayı, dört kazığı birbirine bağlayarak bir resim çerçevesi şekli bir kare çerçeve yapabiliyoruz. Bakın gayet sağlam. Orman okulunda kullandığımız düğümler bunlardı. Bu düğümleri çocukların problem çözme, yaratıcılık becerini, becerilerini geliştirmek için kullanıyoruz. Ee, serbest oyun prensibiyle aynı zamanda alanda bu ipleri sürekli olarak bulunduruyoruz. Serbest zamanlarında çocuklar bu iplerle farklı oyunlar oynayabiliyorlar, farklı materyaller üretebiliyorlar. Burada amacımız ipleri kullanarak çocukların güvenli bağlanmasını sağlamak, bir bağ oluşturmak. Hem doğayla hem grupla hem de kendi kapasiteleri ve becerileriyle bir bağ oluşturmak için düğümleri orman okulunda bolca kullanıyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.